Sayın Hocam, bizim eğitimlerimizle ilgili duygu ve düşünceleriniz nelerdir? Bizi izleyenler merak ederler. Yani biz bu eğitim alınca hayatımızda ne değişecek diye soranlar var.
Hı hı.
Hayatlarında ne değişir?
Öncelikle kendi potansiyellerinin farkına varıyorlar bu eğitimleri aldıklarında. Daha sonra hem yakın çevresine hem tanımadığı insanlara bile mucizevi bir şekilde şifaya vesile olabiliyorlar. Onların hayatlarına da dokunuyorlar. Gerçekten bu geri dönüşler insanı ya hem çok mutlu ediyor hem yani nasıl ifade edilir? Mucizeyle karşılaşan insanların da o şaşkınlığı, ya çok güzel bir şey.
Allah razı olsun. Ve isterseniz gelin insanın kendi potansiyelini fark etmesini biraz anlatın. Kendinizden hareketle anlatın. Siz mesela bizim eğitimlerimizde tanışmadan önceki potansiyeliniz nasıldı? Potansiyelinizin ne kadarını kullanıyordunuz? Şimdi ne kadarını kullanıyorsunuz? Yine kanallık örneğinizi verin. Siz bizim eğitimlerimize katılmadan önce kanal olduğunuzu biliyor muydunuz, bilmiyor muydunuz? Kanallığınızı ne kadar kullanıyordunuz? Bizim eğitime katıldıktan sonra kanallığınızı belki keşfettiniz. Kendi potansiyelini fark etmekle ilgili kendinizden örnek verin isterseniz.
Elbette hocam. Ben kendi potansiyelimin hiç farkında değildim. Evet, 6. hissim kuvvetli diyordum ama bunu nasıl kullanacağımı bilmiyordum. Eğitiminizle kendi kanallığımın mucizelerini yaşamaya başladım. İnsan kendinin gücünü fark etmesi, insanın kendi potansiyelini fark etmesi kadar güzel bir şey yok hocam. Allah razı olsun sizden.
Şimdi Allah razı olsun.
Eğitiminizle bunun farkına vardım.
Peki şu anda bizi izleyen dostlarımız hala kanallığın ne olduğunu, kanallık potansiyelinin ne olduğunu fark edemediler.
Hı hı.
Lütfen bir ona gelelim. Mesela siz bugüne kadar çalışmalar yaptınız, kanallıkla neye baktınız, nelere baktınız?
Hı hı.
Tabii ki hepsi aklınıza gelmez bir anda ve yüzlercesi vardır, hangisini söyleyeyim diye düşünebilirsiniz.
<laughs> Aynen.
Fakat izleyenlerimizin böyle ilgisini uyandırabilecek bir iki tane örnek verin.
Mesela ilk böyle aklıma gelen bir şifa çalışmasında bedenin neresinde hangi rahatsızlığı olduğunu kanallığım aracılığıyla görüp o şifaya öyle vesile olmuştum. Bazen kendileri bile farkında olmadıkları rahatsızlıkları görebildim. Allah'ın izniyle ve bu eğitimin kanallığımı fark ettirmesi sayesinde. Bu şekilde insanların hayatlarına dokunabildim, şifalarına vesile olabildim. Bazen mesela ilişkide sıkıntı yaşayanlarla ilgili çalışma yaptığımda o sembolleri gördüğüm zaman kanallığım vasıtasıyla değiştirmek ve o frekansı düşük olan sembollerin yerine daha yüksek frekanslı semboller yerleştirerek şifaya mucizevi bir şekilde vesile olduğumu gördüm ve bunların mucizelerini yaşadım hocam.
Allah razı olsun.
Şu anda aklıma başka hani birden gelmiyor, hakikaten gerçekten çok fazla yaşıyorum.
Evet. Değerli dostlarımız, valla Mehtap Aşut hocam eğitimlere katıldığında ya da ben ondan ayrıca özel olarak kanallık yapması ricasında bulunduğumda belki 200 defa, belki 300 defa kanallık yaptı. Hangi birini söylesin? Bir de o kadar derin kanallıklar gerçekleşiyor ki burada onları anlatsak diyeceksiniz ki hocam o kadar da olmaz ya. İnandırıcı bulmayacaksınız. Onun için şimdi bu kadarla yetinelim. Sayın hocam, lütfen gözünüzü kapatınız. Ben bir şey yazacağım.
Tamam hocam.
Gözünüz kapalı kalsın. Sayın hocam yaklaşık 10 dakika sonra biz de kapatırız. Hani şarjınız da belki o kadar ya da siz bir plan yapacak olsanız 10 dakika sonra kapatacağız.
Evet.
O şekilde plan yapınız.
Tamam hocam.
Hani belki yemeğinizi yediniz, belki çayınızı hazırlayacaksınız.
Evet hocam.
Ve ben ekrana bir şey yazdım. Lütfen ekrana bakmayınız. Gözünüzün önüne gelen görüntüleri bize anlatınız.
Tamam. Bir pencere görüyorum ve bu pencerenin arkasında bir şey var, manzara var ama çok silik bir manzara. Sanki böyle pencerenin bir açılması lazım ki o manzara görünsün ama pencere sıkı sıkı kapatılmış, böyle kilitlenmiş.
Ve değerli dostlarımız, siz hani şimdi ekrandaki yazıyı görüyorsunuz ya, siz olayı ne kadar derinden çözdünüz bence. Sayın Hocam gözünüzü açmayın. Mehtap Hocam ne dedi? Bir ev, evin içindeyim. Dışarıda muazzam güzel bir manzara var ama pencereler kapalı ve dışarıdaki manzara belli belirsiz. Yani ne olduğu belli değil. Görülmüyor bile içeriden. Ama dışarıdaki manzara muazzam diyor. Lütfen devam ediniz.
Pencere çok sıkı sıkı kapalı. Böyle onu açmak için bir güç lazım. Yani sanki ben açamam gibi, böyle sanki bir anahtar, bir kilit, bir şey lazım gibi pencere açılsın ki göreyim. Pencere sanki böyle camları perde gibi. Perde de açılabilir aslında. Ama niye böyle şey gibi. Perde arkasında kilit, yani böyle kat kat manzara görünmesin diye kapatılmış. Ama yani güzel bir manzara olduğu hissediliyor yani. Perdeyi ben açayım yani açmak istiyor. Yani açmak istiyorum. Perdeyi açmak istiyorum. Açayım. Ama kilit kapalı. Şimdi şey yok. Anahtarım yok. Anahtar aramam lazım. Yerde bir halı var. Yerde bir halı var. Halı gördüm. Acaba halının altında mı anahtar? Niye halı gördüm? Bir bakayım. Halının altında mı anahtar? Ya bir anlamadım. Halı kalkası yok halının. <laughs> Kaldıramadım.
Sizi o kadar can kulağıyla dinliyoruz ki ve de muazzam meraklandık. Çünkü konunun ne olduğunu biliyoruz. Lütfen devam ediniz. Çok derin güzel bilgiler veriyorsunuz.
Halının altında anahtar. Ama ben halı kaldıramıyorum. Yani ağır bir halı, böyle sanki tek başıma kaldıramayacakmışım gibi. Yardım istiyorum. Şu anda yardım istiyorum. Yardım isteyeyim çünkü tek başıma halıyı kaldırıp altındaki anahtarı alamıyorum ve o kapıyı, pencereyi açıp o manzaraya bakamıyorum.
Yukarıdan bir ışık davet ettim. Zümrüt'e Anka davet ettim. Ve o Zümrüt'e Anka şu anda geldi ve kolaylıkla o halıyı kaldırdı. Anahtarı da aldı. Hatta benim için pencereyi de açtı. Ay, ben hiçbir şey yapmadım. Zümrüt'e Anka yaptı ve şu anda ben pencereden manzara izliyorum. Çok güzel.
Ve lütfen gözünüzü açınız. Sayın Hocam, lütfen ekrandaki yazıyı okur musunuz?
Evet hocam.
Neymiş konu?
Gözlük takmam lazım hocam, bir saniye. Refik Korkmaz eğitimleri Mehtap Aşıt hocamızın hayatında neler değiştirdi? Değişti.
İşte Sayın Hocam, o ev sizdiniz.
<laughs> Evet. Ay, evet.
Sonra evin o manzaraya ulaşmış olan hali de bizim eğitimlerimizden sonraki durumunuz.
Evet hocam. Aynen.
Değerli dostlar, insanların hayatı bizim eğitimlerimizi aldıklarında ikiye ayrılır. Bizim eğitimlerimizi almadan önceki hayatları ve bizim eğitimlerimizi aldıktan sonraki hayatları. Ve Mehtap Hocam çok güzel söyledi, potansiyelini kullanmak. Bakın o evin zaten potansiyeli vardı. Dışarıyı görebilirdi ama pencereleri kapatmıştı kendisi ve açılması da çok kolay oldu. Açıldıktan sonra o güzelim manzarayı gördü. Sayın Hocam çok etkili, çok güzel bir örnekle kanallık yaptınız. Bizim eğitimlerimizi Sayın Hocam almak isteyen dostlarımız size ulaşsınlar, kendi kapasitelerini fark etsinler, kapasitelerini %100 kullansınlar. Size nasıl ulaşsınlar? Telefon numaranızı dilerseniz söyleyiniz.
Tabii. Telefon numaram 0505 232 31 35.
Allah razı olsun Sayın Hocam.
Hepimiz.
Selamlar, saygılar sunuyorum.
Saygılar hocam.
Sağlık ve sonsuz olsun.
Sağ olun. Amin hocam hepimiz.